Selam arkadaşlar, ne habersiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün yine yüz gün İngilizce serimizin bir on beş dakikasını daha tamamlayacağız. Ama ilginç bir şey oldu. Biraz düzeltmeye çalıştım, düzeltemedim. Ama bu benim bu serimi bozacağım ve disiplinimi de bozacağım anlamına gelmez. Bunu bitireceğim. Bugün de on beş dakikalık bitireceğim ama beni premium'dan atmış. Sebebini bilmiyorum. Şimdi bugün bir de biraz rahatsızım. Aslında hem rahatsız olduğum için bugün canlı yayın düşünüyordum. Canlı yayında biraz dedim rahatsızım. Başka zaman yaparız. Bununla beraber premium sıkıntısı da geldi. Busuu ile iletişime geçtim. Umarım en kısa zamanda bana dönerler. Neyse, bugünkü on beş dakikalık çalışmamızı yapalım. Dün yeni, yeni bir eve taşınmayı öğrenmiştik değil mi? Hatta kontrol noktası ve akıcı konuşmayı da dün yapmıştık. Sesim biraz ilginç çıkabilebilir. Hakkınızı helal edin. Çıkabilebilir. Hakkınızı helal edin. Devam edelim. Bugün to be ile sorular sormaya başlayalım ve İngilizcemizi geliştirmeye başlayalım. Premium olmadığım için arada reklam verecek. Ben reklamları keseceğim arada. Bu derste to be fiili ile soru nasıl soracağını öğreneceğiz. Aşağıdaki örnekte bir göz atalım. Are you from England? Sen İngiltere'de, İngiltere'de misin? Is he Chinese? O Çinli mi? Yani to be, am, is, are'la şey sormayı öğreneceğiz. Soru sormayı. To be fiilinin önceki bir derste öğrenmiştik. Bir hatırlatma olarak bir fiilin farklı biçimleri şunlardır. Özne zamiri I, you, we, they, he, she, it doğru. To be I am, you are, he, she, it is, we are, they are değil mi? Öyle yapmıştık. To be fiilinin farklı biçimleri tıkla demişti. Demiştik ki am, is, e, bak am, is, is. Is, am, is, are.
I am fifteen.
I am, bak I am fifteen. Ben on beş. Ben on beşim. Ya I am fifteen years old değil. Aslında I am on beş, ben on beşim demek. Ben on beş yaşındayım demek istiyorum. To be fiilini içeren soruları oluştururken sadece fiili alıp cümlenin başına yerleştiriniz. Şunun gibi. He is happy. Is he happy? O mutlu mu? You are from Spain. Are you from Spain? O İspanya'da mısın? They are French. Are they French? Yani çok kolay. Demek istediği şu. Herhangi bir e, cümle kurdun. Bunu soruya çevirmek için direkt am ya da am, is, are e, al başa koy. Diyor, soru olacak. Olsun bakalım olacak mı? Diyor ki kelimeleri doğru. Are bak. They are from England diyor. Are they from England? Değil mi? Doğru. Bak onlar İngiltere'den mi? Kelimeleri doğru sıraya koy. Are, hayır bak. Are you? You are from Spain diyoruz ki are you from, hayır, are you from Spain? Sen İspanyalı mısın? İspanya'dan mı? İspanya'dan mısın yani?
Are you from Spain?
Bu cümle bir sorudur. Are you from Spain? Doğru. Cümle bir sorudur. Are you from Spain? İspanya'dan mısın? To be fiilinin she ile kullanılan hali şey. She ile is kullanılır. Değil mi? Hatırlayın. Ee, is he, he'de ne kullanırdı? Is kullanırdı. Is he stressed? O stresli mi? To be fiilinin we ile kullanılan we are, I, you, we, they, they are, we are.
I am, you, I am, you are, we are, they are, he is. Boşluğu to be fiilin doğru hale doldur. She, ne she? Is she? Is she tired? Değil mi? O yorgun mu? Tired. O yorgun mu? Boşluğu to be fiilinin doğru haliyle doldur. To be, you, are you? Are you French? Fransa'da mısın? Yani Fransız mısın? Ha, o French, Fransız mısın? Are you French? Fransız mısın? Çiftlere eşleştir. Am I German? I am, am I? Am I German? Alman mısın? Are you German? Is she German? Ger o mu? Bu da aynı. Are you German? Sen Alman mısın? Is she German? O Alman mı? Are, bak. Are they from China? Değil mi? Soru yazmak için ne diyorduk? Is'i başa alıyorduk. Is he from, değil mi? England. Ee, cümleyi tamamla. Are you, değil mi? You'nun soru cümlesi are olacaktı. Are you Spanish? İspanya, İspanyalı mısın? İspan, İspanyol musun? İspanyalı İspanyoldur zaten. İspanyalı mısın? He is Japanese. İfadeyi soru yaz. He, he is ne demekti? He is Japanese. He is Japanese aslında he is Japanese'ın şeyi değil mi? O zaman is he Japanese? Değil mi? Çiftleri eşleştir. Bak. Am I? Are they? Is he? Değil mi? Vallahi iyi çıkardık. Ee, ders tamamlandı. yirmi. Oo, yirmi alıyoruz artık bunları tamamlarken. Ondan dolayı adamlar o kadar yıldız. Bunlar hepsini full diyeceğim. Bak yirmi aldım. Bir yirmi de alsam önüne geçeceğim bunu. Devam. dokuz günlük seri çok güzel. Üyeliğim gelmedi. Normalde ben burada süre yapmıştım on beş dakika. Arkadaşlar on beş dakika olması için ben bunu, bunu ve bunu bitireceğim. Ondan sonra e, bırakacağım ki ben mail attım. Bana umarım ki yarına kadar dönerler. Bana yarın dönerlerse ben bu şeyi hedefime tekrardan devam edeceğim. Yani onda sıkıntı yok. Bakalım alıştırmamı düzenlememi istedi. Tamam, devam. Serimizi bozmaya gerek yok. Memleketimizi tarif etmeyi öğreneceğiz.
Where do you live?
Arkadaşlar geri geldik. Ben aslında normalde Brave kullanıyordum. Brave. Bugün şimdi Edge'den açtım. Aslında Brave açmadı. Brave'de reklam engelleyici olduğu için açmadı. Bir türlü bölümü açmadı. Buradan devam ediyoruz tekrardan. Hadi bakalım. Yıldırmaya çalışıyorlar ama olmaz. Bu on beş dakikayı çalışacağız her gün inşallah. Bakalım.
Where do you live?
Where do you live? I live in Van. I live in Van.
I live in.
I live in London. I live in Van.
Where do you live?
Where do you live? I, I live in London.
I live in London.
Londra'da yaşıyorum ben.
Town.
Town. I live in town. Kasabada yaşıyorum. They live in a small town in Spain. Onlar İspanya'da küçük bir kasabanın içerisinde yaşarlar. Değil mi?
Hometown terimi büyüdüğümüz kasaba hakkında konuşmak için kullanırız. Bu terim home ev, home ev and town kasaba kelimelerinden oluşur. My hometown is Reading. It is near London. Benim memleketim Reading. Londra'nın yakınlarında. Hmm, tamam.
Hometown.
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 Hometown. Büyüdüğümüz yer hakkında konuşmak için kullanırız. Yani doğru.
Near.
Near yakın. Near yakın, yakınında. He lives. Lives neden oldu? I, you, we, they de live olurdu. He, she, it de lives olurdu. He lives in a town near Paris. He lives. Onlar yaşıyorlar. Nerede? In a town. Kasabanın içerisinde. Nerede? Paris'teki yakın bir, bak, Paris'in yakınındaki bir kasabada yaşıyorlar. Onlar Paris'in yakınında bir kasabada yaşıyor. Doğru.
Big.
Big, büyük, big. I come from big town. I come from a, a big town. Büyük kasabadan geldiler. Big, büyük. I come from a big town. Hmm, tamam.
I come from a big town.
I come big town. Büyük. Big var. Diğerlerini göremedim.
Small.
Small, küçük, small. My village. Bir daha.
My village is quite small.
Quite small. Small, küçük. Bunları bilmemekte şey etmeyin. Onları öğreneceğiz. Bunu biliyor muydun? Yerleşim yerlerini tanımlamak için üç farklı kelimemiz vardır. Village, köy, town, kasaba, city, şehir. Bir town, town, bir town'u town, city'yi city yapan bir sürü komik kriter vardır. Ama bütün bilmen gereken, tüm bilmen gereken village'in town'dan ve town'un da city'den daha küçük olduğudur. Yani en büyük, bak village town'dan, town da city'den daha küçüktür. Tamam, yani en büyük city, sonra kasaba, sonra köy. Devam.
Town.
Bir town city'den daha küçüktür. Doğru. Bir town city'den daha küçüktür. Dinleyelim.
Town.
Town doğru. Town neydi? Kasaba. E, kasaba şehirden daha küçüktür. Aşağıdaki cümlelerden en küçük yerleşim yeri türünü seç. I live in a village. Town, city. En küçük ne? City mi? Village tabii ki de en küçük değil mi? Sonra town, sonra city.
Busy.
Busy ne?
Busy.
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 Busy. Busy.
Busy.
Busy. Busy hareketli. New York a busy city. New York hareketli bir şehirdir.
New York is a busy city.
Busy, busy. Tamam, ağzımız açacak.
Quiet.
Quiet, sessiz. Hocalar da derdi ya bize, hatırlar mısınız? Be quiet. Sessiz ol. Quiet, sessiz, bir daha.
Quiet.
Quiet. Quiet, sessiz. My hometown is very quiet. Benim geldiğim şehir, geldiğim memleketim çok çok sessiz.
My hometown is very quiet.
Quiet, quiet.
I live in a quiet town. I live in a quiet town.
I Ben küçük, ben quiet town. Sessiz bir kasabada yaşıyorum. Quiet.
My village is quite small.
Küçük bir sessiz köy yani. Benim köyüm oldukça küçüktür ve sakindir, sessizdir demek istiyorum. Çiftler için they live in a city. They live in a city. Onlar bir şehirde yaşıyorlar. We live in a town. Bizler küçük bir kasabada yaşarız. Biz yani küçük değil, bir kasabada yaşıyoruz. I am from a town near Paris. Ben Paris yakınlarında bir kasabadanım. Ee, küçükten büyüğe village, town, city. Babacım.
I live in a big city.
I live in a big city. Ben büyük bir şehirde yaşıyorum. She live me lives me. Hadi bakalım. Hop, geçmişe döndük. I, you, we, they de live. She, he, it de lives oluyordu. S takısı. Speak, speaks alıyordu. Kelimelerini doğru sıraya koy. Where do you live? Where do you live? Where do you Where do doğru yapmışım. Aa ya doğru söyledim, yanlış yazdım resmen. Hızlı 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 yapmak isterken.
He lives in a village.
In a village. Village. Bak. Village. Doğru. He lives in a village. Ben bir villada yaşıyorum. Yani bir köyde. Villa ne bir köy?
Paris is a busy city.
Busy, busy city. Busy neydi bu arada? Busy ne demekti? Hareketli. Paris is a busy city. Hareketli bir şehir. Kalabalık yani.
I live in a small town in Turkey.
I live in, ben de yaşıyorum. Nerede?
I live in a small town in Turkey.
A small town in Turkey yani. Small bir Türkiye'nin küçük bir kasabasında. Kelimeleri sıraya koy. Um, we live in live in live in small a small city in Poland. We live in yaşıyoruz bizler. A small city küçük bir şehir. Poland'ın küçük bir şehrinde. Vay, çok güzel.
I live in a small village.
Live in small village. Ben küçük bir köyde yaşıyorum. Değil mi? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? Where do you live? Where do you live? Bunu doğru yaptım da yanlış gittim. on beş doksan beş güzel. on beş tane yıldız da çok iyi. otuz yıldızımızı da aldık. Bu da tamam. Aa, bunu geçemedim. dört yıldız kaldı bunu. Hep bu sınırdan mı geçeceğim acaba? Yarın dokuz günlük öğrenme çizgisi. Çalışma planı yapacağım zaten. Ama işte benim premiumum normalde olması lazım ama olmadı yani. Niye olmadı bilmiyorum. Hatta ben bu ikisini bugün premiumlu gelmesi lazım ya. Dur geri çıkayım, yanlış yaptım.
Premium da almaya çalışıyorum. Almıyor yani bu arada arkadaşlar. Bu ne? Dil bilgisi in at. Bunu bence yarın çalışalım. Bugünlük bu kadar yeter. Bu ikisini çözdük. Güzel. En az on on dört dakika falan çözmüşüzdür. Bak bu kaç çözdüm bunu? dört de bunu yedi dakikada çözdüm. altı de dokuz dakikada. Hemen hemen on on beş dakika olmuştur, on üç on dört. Bugün iyi çalıştık. Sıkıntı yok. Biraz rahatsızız ama bugün yine çalışmamızı ihmal etmedik. Arkadaşlar sizler de abone olup benimle beraber İngilizce öğrenme serüvenime katılabilirsiniz. Ee, bildirimler açıp yorumlar yazabilirsiniz. Yanlış yaptığım yerler olabilir. Bunda hiç sıkıntı yok ama öğreniyoruz burada hep beraber. Onda hiç şüpheniz olmasın ve öğreneceğiz. Canlı yayınlar açacağız. Bugün biraz rahatsızım, açmayabilirim. Bir de premium sıkıntı yaptı. En yakında bir güzel canlı yayın yapacağız. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.